<laughs> Necla, uyan şekerim! Uyan Necla! Aa, tamam kalkıyorum! Yo, acele etme! Sen beş dakika daha yatak keyfi yap! Ben çocukları uyandırayım, kahvaltıyı hazırlayayım, sonra kalkarsın! <laughs> Ay sana zahmet olmasın! Ne zahmeti canım? Bu da iş mi? Aa! aa. <gülüyor> <gülüyor> Ay. Ha, sen uyandın mı kızım? Uyandın mı kızım? Uyandım. Gel bakayım, gel. Maşallah. Hop. Mı? <laughs> <laughs> gel abi uyandıralım. Necmi, Necmi, kalk oğlum, okula geç kalacaksın. Peki anneciğim. Ulan hala öğrenemedin mi? Ben babanın oğlum, baban. Hadi kalk. Karnım acıktı. Anne. Bu da bana çekmiş ha. İyice geri zekalı. Ağlama kızım! Hah. İyi bak oğlum! Sabah kahvaltısı böyle hazırlanır! Yarın öbür gün senin de başına gelebilir! Ben işimden kovulmam ki! Senin adam olacağın bile şüpheli! Hem erkek dediğin işe gitmeli! Kadın ev işini yapmalı! Hadi oradan ukala! Sen git giyin, okula geç kalıyorsun! Ne diyor bu senin abin? Konuşmuyor hmm. ki. Hı? Allah. Bak senin yüzünden böreği kaçırdım. Gidip anneni uyandırayım. Bana ne? I. Necla, hadi kalk, hmm. kalk. İşe geç kalacaksın. Hmm. Hadi kız. <laughs> Çocuklar uyandı mı? Uyandı. Kahvaltı hazır. Ekmekler kızardı, üzerine yağ sürüldü. Peynirler küçük küçük doğrandı. Yumurtalar rafadan. Aa, o zaman kalkıyorum yataktan. <laughs> Bana benzedi ya. <laughs> Günaydın. Günaydın. Nasılmış benim güzel çocuklarım? İyiyim anneciğim. <laughs> Kofra böyle hiçbir şey eksik değil. Ee ne sandın? Evelallah Allah, biz her şeyin üstesinden geliriz. Sen hiç merak etme. Vallahi gidiyorum ama aklım hep sizde. Benimki. Yo artık benimki. Gidip biraz kapkacak alayım. Ah, e, i̇stersen ben halledeyim. Yo elinin hamuruyla erkek işine karışma. Bak pazarlık nasıl yapılırmış gör. <laughs> çocuklar babanız bu işi kıvıracak galiba ne dersiniz? Değil mi benim güzel kızım? Aa bu kızın terbiyesi bozulmuş. Hı. Hı. Yaramaz kızım benim. Aa olur mu kardeş taş gibi tayöre bir ile bir faraş bu sepeti de istiyorum. Kadın tayöre o kadar para etmez abi. Desene kadının eskisi de para etmiyor. <laughs> Sepetten vazgeçtim bari yirmi mandal ver. Yirmi olmaz abicim. Beş mandal yeter. Aa! Ne bu beş mandal, on mandal? Sen karışma. Pazarlık yapıyoruz. Aa! Yepyeni tayörümü satıyor. Dünyada olmaz. Olmazmış. Sen beni mi kazıklıyorsun? Satmıyorum. Ee, ee. Al şu kızı. Aman oğlan okula geç kalmasın. Hadi canım. Kalmaz. Merak etme. Hoşça kal. Eee, güle güle. Ali! Ali! Heh, al çocuğu. Ver bakayım. Al şunu da! E, ne yapacağım ben bu çocuğu? Söz vermiştin ya, bakarım diye! Ha, tabii bakarım, bakarım, tamam! <laughs> Bugün işim çok, daha eve dönüp temizlik yapacağım. E. Ha, dikkat et, üstüne işemezsin! <laughs> Hadi yürü lan. İşemez, işemez! İşemezsin değil mi? Ya. Ay, Yapmazsın! Yaparım! Ay, yapmazsın! Yaparım! Oho, yapmaz. Yaparım! Yaparım! <laughs> Şaban, çamaşırları neden evin içine astın? Ya nereye asacaktım? Dışarıda yağmur yağıyor. Ya <laughs> o odalar var ya. Patıl ama? Evi pırıl pırıl yaptım değil mi? <laughs> Eline sağlık. Sen çocuğa bakmasaydın zor yapardım. Haftaya gene gelirsin değil mi? Yok, artık benden paso. Ne oldu ki? Aa, daha ne olacak? Sen evi temizlemedin, beni temizledim. Baksana, beş defa üzerimi değiştim. Yeter be, hamama gitmişten beter oldum. <laughs> Bütün korkum bu mu? Haftaya en fazla iki defa ıslatırım <laughs> Hoş geldin oğlum Hoş bulduk baba Hoş geldin abi Bak evi temizledim Nasıl güzel olmuş mu? Sen buna temizlik mi diyorsun baba? Ortalığın altını üstüne getirmişsin Mesle kargayı büyüsün <laughs>